Evet hoş geldiniz, sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün Roblox'ta Tank Simulator oynuyoruz. Evet. Az önceki videonun devamını geldi şimdi. Az önceki videodan birazcık kesik yaşanmış olabilir. Çünkü kayıt önceden durdurulmuş. O yüzden özür dilerim şimdi. Evet, mesaj geldi Discord'dan. Ne oldu? Bas gaza, bas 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 gaza, tanklara saldıralım birazcık. Oğlum benim mermim bombadan daha fazla vuruyor ya.
Ya. Ha, şurada bir tane adam var. İzleyeyim bari. <laughs> Ezdim.
Atla bakalım bebeğim.
Oha, ezdim. Oha, ezdim.
Evet.
Zaten bir kan bile olamadı ya. Bu ne arkadaş?
Bam. Bam. Oğlum ağaçları ezince bile para veriyor lan.
Bu arada arkadaşlar yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Tabii ki de.
Tabii ki de.
Oğlum tank anında bir patlattı lan.
Kanka tank tek atıyor.
Ya ikide bir D C'de mesaj geldi. Lan bir durun. Allah Allah. Lan Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Benim mermim bitti. Hemen mermi doldurmalıyım.
Benim sekiz mermicik kaldı.
Hemen doldur Göktuğ bence.
Yeni doldurmayacağım. Patla. Patla bakalım bebeğim. Kapıdan çıkamadım, patladım ya, yazık sana ya. Patla bakalım. Yeah. Uf, sıcak bastı ya.
Yeah. Ignore. Göktuğ ya, bende K'lar çok az birikiyor.
on K var bende, sende?
Ne? Benim bir K'm var.
Arkadaşlar bu çocuk birazcık noob herhalde.
Ya Göktuğ, K'lar çok hızlı birikmiyor.
Tamam. Tamam tamam. Dedi ben vallahi önüne ne görürsem vuruyorum.
Bütün her şeyi sen öldürdüğünden olabilir mi?
Patla bak. Sıcak bastı arkadaşlar ya. Yaz yaz video çekiyoruz böyle. Bu arada okullar bitiyor, kurtuluyoruz. Değil mi aga? Bol bol video gelecek. Günde iki üç video. Let's go bakalım. Aga ben iki saattir mermiyle savaşıyorum. Hiç çaktırmıyorum ama. Ölmek var, ölmek yok. Patla bakalım.
Sen kaç? Benim dört kan bile birikti.
Benim on beş K var.
Aa, yeni şey gelmiş. Hadi bakalım yeni bir tane tank gelsin. Ben mermimi, mermimi doldurdum.
Edi sen hangi tank alacaksın şu an?
otuz mermi geldi.
Alacağın tank yani kaç lira?
otuz iki.
otuz iki K mı?
Seninkisi kaç K?
yirmi K.
Benimki de yirmi K o zaman. Ben yanlış biliyorum.
He, aynıymış. Sıcak bastı.
Ama Göktuğ sen beni beklemeden hemen gidiyorsun. Beraber alalım diyorum.
Oğlum, birden on K birikti bende. Birden böyle on K geldi.
Toplam yirmi K mı oldu?
yirmi altı K oldu.
Gidip alacağım değil mi?
Aynen. Ne yapayım aga ya?
Bir daha bu oyuna girersen benim adım da Barış değil.
Seviyorum. Ne?
Bir daha bu bir daha bu oyuna girersen benim adım Barış değil.
Ne? <laughs> Tamam tamam.
Ben bekliyorum. Hiç kimse beni dinlemiyor. Çok az para birikiyor.
Sıcak basıyor. Sıcak basıyor abi.
Bana hiç sıcak basmıyor. <laughs>
Bizim orası sıcak sıcak. kırk derece bizim orası.
Gelsin kalsın. Kalsın kalsın. Oo, herkes bana kaldı, bana kaldı. Ha, oo, altı K geldi. Ne şunu da şöyle bir yaptık.
Bakalım.
<laughs>
Just coming on, coming on, coming on.
Sıcak basıyor. Nasıl bir sıcak basıyor beni. Neyse. Arkadaşlar sizin oralarda sıcak mı? Yorumlara yazın. Bizim orada çok sıcak. Öyle öyle böyle bilgisayarın ısısı geliyor. Odanın kapısını kapatıyorsun. Şey yapıyorsun. Üf. I like to play. Bu arada arkadaşlar yakında P U B G videoları gelecek.
Kaç kan var?
Beş buçuk.
sekiz.
Çabuk. Aga sen yeni arabayı aldın.
Yok yedi. Daha alamadım.
Allah. Pat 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 pat.
Göktürk, sen zaten beni beklemeden K'yı alıyorsun.
Oğlum ben almadım ki. Yoksa almayacaktım. Birden bana on K geldi.
Aldın işte.
Ne yapayım? Neyse. Benim üç kaldı, iki kaldı, bir kaldı ve bitti. Oo, atışlar kopuyor. Atışlar. Ben gidiyorum az kaldı. Allah! Atla bakalım sen. Uf.
Diğer videomuz Vehicle Legends. Unutmayın.
Aynen. Neyse arkadaşlar videoya bu kadar da daha fazla böyle videolarda görüşmek için video sonuna beş like gelirse bu oyundan yeni video gelecek. Haydi bay bay.
Bye.